Eşi Güldane Hanım stüdyoda. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Merhaba.
Merhaba.
Genceciksiniz yani.
Baskı.
Baskı.
Evet.
Ben bu baskı, tehdit ve zorla yapılan o nikahın detaylarını bir öğrenmek istiyorum. Bakın eşiniz burada.
Yakamdan düşme.
Kaç ay evli kaldınız?
Tamam da yakamdan düşmedi bir türlü. Yani yakamdan düşseydi ben kesip attım.
Ne demek yakamdan düş? Ne demek beni dolandırıp da?
Ben kesip attım, kendisi vazgeçmedi. Bir de sana bir ricam, ölmüş annemin resmini lütfen ekrandan çekin.
Rahmetli annenizi.
Evet.
Çeksinler, bilmiyorum hangi resim olduğunu.
Çekti, hiçbir resim olmazsa sana da dava açacağım ben. Sen dur.
Ne davası?
Niye ben habersiz resimleri çıkarıyor televizyona?
Şimdi bu evlilik, Güldane Hanım şunu merak
Bu şeyler
Ben
ediyorum.
habersiz mi?
sadece takılarım takılıydı.
Habersiz mi bu?
Bak hayır, beni dinle.
Bunlar habersiz mi?
Takılarım takılıydı. Ben evden çıktım.
Habersiz mi bunlar?
Paralar, pul, hiçbir şey almadım.
Nitti benim paralarımı, altınlarımı.
Yalan konuşma. Koskoca adamsın, yalan konuşma.
Bütün çevremi
Zorla oldu, baskıyla oldu,
Yapılmış bir evlilikte.
zorla olmadı.
evet. Zorla oldu.
Sen 30 yaşında adamı almadın. Geldin benim paranın için beni aldın sen.
Senin paran da yerin
Kim o 30 yaşındaki adam?
Resmen nikah yaptırdın sen.
dibine bassın. Ben paranı, bak paranı sevseydim sen...
Sen kendin söyledin. 30 yaş küçük adam istiyor beni ama seni alacağım dedin. Seni tercih ediyorum dedin.
Kes ya bir sen de.
Demedin mi bunu?
Paranı sevseydim seni beklerdim.
Demedin mi bunu?
Yalan konuşma.
Demedin mi bunu?
Demedim tabii.
Kendi köyünden 30 yaşında adamı beğenmedin.
Sen hep yalan konuşuyorsun. Erdal da seninle küstü bak.
Paranın ucunu ben aldım.
Hayır bak, Erdal seninle küstü.
Bunu böyle söyledin sen.
Arabayı size verdim, ikiniz yediniz.
Bana söyledin, bana.
Ondan sonra sen de para olduğunu Erdal sana konuşmaya başladı.
Medeni kovmadı.
Hiç de bir, o bir tane.
Niye özür diledi? Söyle. Söyle milletin gözünün içine baka baka.
Çünkü yastığını
Millete
İçin
bak şu anda ben
dinlesin bu millet.
anlaşılmıyor.
Söyle.
konuşamıyorum. Yoksa konuşmuyorum.
Niye yatırıyordun benim evimde?
Sizi, bir dakika Muzaffer Bey, sizi kim tanıştırdı? Yani Muzaffer Bey ile aranızı yapan kim?
Oğlu, bak oğlu, eşi,
Erdal.
Erdal'ın eşi, bir de ev sahibi. Bunlar tanıştırdı.
Hı hı. Hı hı.
Ama inşallah onlar da mutlu olmaz.
Ya sen görmüyor muydun beni?
Peki.
Beni görmüyor muydun? Dünden mi öğrendin benim saçımın ak olduğunu?
Ben seni istemedim, istemedim.
Sen beni görmedin mi?
Zorla oldu, zorla,
Sen
Peki Güldane
zorla.
beni görmüyor muydun?
Hanım, şimdi fotoğraflar da ekrana geliyor.
Yanında olmadın mı? Yanında değil miydin?
Ekrana gelen fotoğraflarımız da var.
Olabilir, olabilir.
Şimdi zorla evlilikte bunlar, bu değil, bu altınlar var herhalde burada. Diğer fotoğrafları verin bana.
Olabilir.
Mesela karşılıklı piknikte, yani bu pikniğe...
Onu beni istemerekten oldu. Sadece öyle gülerken oğlu çekmiş. Hiçbir şey istekli olmadı hiç.
Daha orada bak, bak, bak piknikte bak orada bak, bak.
Hiçbir şey istekli olmadı, hiçbir şey.
Orada daha gösteriyor pikniki.
Peki evlenmeden önce mi bu piknik, evlendikten sonra mı?
Evlenmeden önce oldu.
Evlenmeden önce zorla gidilen piknik.
Evet. Evet.
Sonra köfte yediriyor galiba size.
Hayır, bir şey mangal falan yaptılar.
Ha.
Bak burada geldik, anlaşmamız zaten yoktu.
Bu...
Aramız bozuldu.
Hı hı.
Sonradan pazarlık deyince şey pazarlığı hani demek ki.
Hı hı.
Onu ben doğrulayayım. O gün yanlış oldu.
Evet, hepsini tek tek soracağım size.
Ondan sonra onu da
Evlenmeden önce bir pazarlık yaptık dediniz.
Bak bak.
pazarlık değil işte. Onu
Nedir o?
Senden ben paramı, altınımı ötenberi istiyorum.
eşya öteberi almak için. Ben hayır bizim ailede yani bizim köyde pazarlık diye geçiyor.
Sen benim yakamdan dur. Benim nüfusumdan çık.
Hani üst baş alınıyor ya, takı falan alınıyor.
Ne kadar çirkin bir tabir değil mi?
Evet. İşte.
Yani sanki kadının satılabilen, para karşılığı alınabilen bir varlık olduğunu gösteriyor.
Evet. Hayır pazarlık değil yani onu demek istedim de yani bizim mor.
Şimdi piknik zorla, köfte yediriyor zorla.
Bir de şu var, ablama 10 milyar vermedi.
Nikah, daha oralara
Ablam
Hayır hayır.
da geleceğim. Bakın çok dağınık.
İki defa 5'er milyar para verdim. İki defa 5'er milyar para verdim.
vermedin, yalan söylüyorsun. Hayır vermedin, yalan söylüyorsun.
İki defa 5'er milyar para verdim.
Allah da şahit, ben iki gözümle gördüm.
Senin ben Kayseri'de çektiğim borcumu yatırdım.
Kesme, yalan konuşma. Kes, yalan konuşuyorsun.
İki defa 5'er milyar
Başlık Muzaffer amca bu şekilde
Koskoca adamsın, yalan
para verdim ben.
gidersek olmaz.
konuşuyorsun.
Şimdi bakın Muzaffer amca, siz konunun kendi yaralı olduğunuz tarafından gidiyorsunuz.
Yalan konuşuyorsun. Yalan konuşuyor, her şey yalan.
Ben Güldane Hanım'dan şunu öğrenmek istiyorum. Nikah fotoğrafları da gelsin arkaya.
Gelsin.
Şimdi bu nikah zorla kıyıldı.
Şu anda içim kan ağlıyordu orada. Sen biliyor musun?
Niye?
Orada içim kan ağlıyordu.
Şöyle bir hakkınız vardı biliyorsunuz. Nikah memuru size bir soru soruyor. Değil mi?
Evet.
Sizin kızlık soyadınızı söylüyor. Güldane Hanım işte Muzaffer Bellikli ile evlenmeye ne diyordu ya?
Olmaz olsaydı.
Onu? Kimsenin baskısı altında kalmadan işte evlenmek istiyor musunuz?
Ben onu
Oradaki iki cevap var. Evet, istiyorum. Bak baskısı altında kalmadan diyor. Hayır memur bey. Ben bu adamla zorla nikah masasına oturdum. Ben bu adamla evlenmek istemiyorum diyebilirdiniz. Niye demediniz?
dedim, çok dedim. Kendi de biliyor.
Hayır, nikah memuruna bakın.
Çünkü zorbacı zorbacı sülük gibi yapışıyor adama.
Güldane Hanımcığım nikah memuru oturtuyor ya, burada duruyor.
Hayır.
Devletin memuru sizin karşınızda. Diyor ki baskı var mı diyor, tehdit var mı diyor.
Yine de o zaman da torunu vardı.
Niye memura hayır demedin?
O zaman da torunu vardı.
Paranın için, paranın.
Torunu.
Paranın için attı orada. Evet dedi.
Sen para için buraya çıktın.
Evet dedi.
Peki
Paranın için imza verdi orada.
Sen
Güldane Hanım
Paranın için evlenmişsin sen.
para için çıktın.
hayır,
Ben şu zamana kadar kimseyi dolandırmadım.
Para gözlerini kapatmış.
Kimsenin parasını da almadım.
Benim saçım ak olduğunu görememişsin sen.
hayır diyememenizin sebebi nikah memuruna neydi?
Kesme. Ne bileyim ya, hiç aklımda yok.
Hiç ama bu sorunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz.
Düşünmüyorum, hayır.
Gerçekten isteyerek mi, rızayla mı bu evlilik yapılıyor?
Biliyorum.
Yoksa size bir tehdit, bir baskı var mı? Bunu öğrenmek için.
Tehdit, baskı vardı, evet vardı.
Memura hayır demedin. Evet dedin.
O ara öyle dedim.
O an öyle dedin.
Evet.
Peki evlenmeden
Ailenizden de baskı oldu mu Güldane Hanım? Hani sizin aile çevrenizde ya
Hayır, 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 hayır. Hiç kimse, her şeyi kendim yaptım, kendim bozdum.
o zaman bakın
Bu kadar.
başlık para
o zaman zorlama yok. Kendim yaptım diyorsanız bir de şunu sormak istiyorum her ikinize de.
Yakamda bak Avukat Hanım bak.
Her ikinize de şunu sormak
Bunlar
Hayır bak
istiyorum.
çete, bunlar çete.
her şeyi kendisi yaptı.
Lütfen
Çok adam dolandırmış bunlar.
Arkam üstümden
Çıkacak orada da.
resmi nikahtan
düşmedi ya, peşimden düşmedi,
Çete
önce dini
yakamdan
bunlar çete.
nikahlı birliktelik yaşadınız mı?
düşmedi ya.
Resmi nikahtan önce siz aslında birlikte yaşamaya başlıyorsunuz.
dini nikah adı altında kaç ay beraber yaşadınız aynı evde?
5 ay. 5 ay.
5 ay.
Hayır hayır, 100 gün. 100 gün.
Hayır, nikahtan önceki.
Hayır. Nikahtan önce, şimdi evlilik 100 gün.
Evet.
Nikahtan önce kaç gün?
Hayır, 100 gün, evlilik falan 100 gün değil ki.
2 gün.
3, 3, 5 ay.
2 gün nikahtan önce resmi...
5 ay durdum, evet.
5 ay. Toplamda 5 ay mı?
Evet.
Toplamda 5 ayın 3 ayı evlilik, 2 ayı da dini nikahlı mı?
Evet.
O 2 aylık dini nikahlı da siz aslında Muzaffer Bey ile aynı evde yaşayarak, ya ben bu adamla
İlk başta iyi yaşıyorduk. Ben istemiyordum. Hani dedim yaşlı başlı adam abdestli namazlı ama öyle çıkmadı. Bir de çocuğumu çok hor görüyordu. Çocuğuma yedi ekmek hani bir şeyler dışarıdan getir çok hor görüyordu. Çocuğumu attı dışarıya. Ben de işte benim çocuğuma iyi davranmayan, benim 13 yaşında çocuğum var benim.
hangi oğlunuzu attı dışarıya? Evliliğinizin kaçıncı gününde attı?
Bir ay, bir aydan sonra başladı.
Bir aydan sonra çocuğu dışarı attı.
Evet evet, bir ay ayrı
Evet. Tamam mı? Erdal bundan biz evlendik.
resmi nikah yaptık.
Erdal bunu terk etti. Eve bakmıyorum diye. Babam bana para vermiyor. Çocuklar hep düşman oldu. Hiç kimse bakmadı. O yüzden bana iyi davranması lazımdı. Ama iyi
Ya benim
Güldane, sen
davranmadı.
çocuklarım bakıp bakmadı, sana ne?
onun nikah adı altında,
Sana ne?
Benim geçmişime sana ne?
Sana ne benim çocuklarım bakıp bakmadı?
Benim geçmişime sana ne? Kaç yıl evlilik yaptım sana ne?
Benim çocuklarım her zaman yanımda.
Sana ne?
Benim yanımda çocuklarım.
Ben kurcalarım tabii.
Benim çocuklarımı sen eve tıkmadın.
Sen benim hayatımı kurcalıyorsan ben de öyle kurcalarım.
Sen çocuklarımı eve tıkmadın.
Kes be!
Kendi yeğenlerimi besletmek, çevremi besletmek için.
Yaşından başından utan, utan. Yaşından
şimdi
Sen benim çocuklarımı eve tıkmadın.
başından utan. Utan.
Güldane Hanım, siz Muzaffer Bey ile aranızda 30 yaş var. Onunla nikah masasına otururken ya ben para karşılığı ona yaşlı olduğu için bakarım diye mi oturdum?
Ben para karşılığı onu ayaklarının altını öperdim. Tek ben onun parasını. Para pul hiç umurumda değil.
Ne için evlendiniz onunla?
Malım mülkü hiç sadece geçim, düzen. O anda çok boşluktaydım.
Şunu sorabilir miyim Güldane Hanım? Bir araç, bir düz vites araç alıyorsunuz.
Onun için o da olmadı.
Diyorsunuz ki beyefendiye bu resmi dini, bakın üzerinize kayıtlı aracı çıkartırım şimdi.
Ne aracı? Tamam,
Ha,
06.
araç. Bak şimdi ben söyleyeyim sana, aracı.
sonu bakın lütfen ama bakın konuşmaya, hiç kimsenin konuşmasına izin vermiyorsunuz. Size bir soru yöneltmek istiyorum.
Ben izin vermem. Onlar sanki veriyor mu?
Düz, işinize gelmiyor çünkü düz vites beyefendi bir araç alıyor Muzaffer Bey.
İşinize, sizin işinize gelmiyor.
Siz diyorsunuz ki ben bu aracı kullanamam Muzaffer. Otomatik alalım ve benim üzerime olsun dediniz mi demediniz mi?
Demedim. Kendisi dedi üstüne vereyim diye.
Dedi, dedi.
Aldınız mı aracı üzerinize?
Aldım.
Hani evlilikte hiç parasal bir şey yoktu?
Geri verdim. Geri verdim.
İstedim malım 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 mal tepesine koysun.
Ne zaman verdiniz Güldane?
Bakın bu izleyicilere de ders olsun. Kötü bir şey bu değil mi?
Kötü bir şey tabii. Niye? İyi bir şey mi?
Tabii yani bu paralar, bilezikler, başlıkların alınması evlilik
Ya
Bak ben
olmadan çok
ben şunu anlamıyorum
şu anda hiçbir şey
kötü bir şey.
ya bu.
Kolunda böyle sallıyordum.
almadım, tamam mı?
Hayır.
Bilezikleri gittin bilezikleri.
Sadece üstümde takıyla çıktım.
Böyle cangırdatıyordum. Gittin bilezikleri.
Başka hiçbir şey yok.
Şimdi
Gittin parayı. Gittin o bilezikleri gittin.
Yedim.
Ne yaptın
Yedim, yedim.
Güldane,
bilezikleri?
Yedim, yedim.
Yersin ya, yiyeceksin sen,
arabayı ne
İyi yedim.
yiyeceksin.
zaman verdin geri?
Yersin sen.
Ne?
11 Ocak tarihinden sonra mı?
Araç şu anda 10 gün 15 gün falan oldu ben.
Şubat'ta mı?
Ankara'dan kağıt şeyden gönderdim.
3 aydır bu insanı ben daha yeni görüyorum.
Gönderdim.
Kayıp yok.
Oğlu ve WhatsApp'a koymuş Face'e. Ondan sattılar, yediler ikisi de.
Peki arabayı geri vermenin sebebi o zaman sana Muzaffer Bey ben Esra Erol'a çıkacağım dediği için mi
Hiç. Asla öyle bir şey yoktu. Asla
Evet, evet,
verdiniz?
Allah.
evet. Öyle değil. Onun için verdi arabayı geri bana.
Yani yemin ederim ben şuradan evime
Araba vekalet gönderdi bana, arabayı
Tamam amcacığım
yetişmeyeyim yalan.
verdi bana.
anladım. Yani bakın şimdi siz de burada kızıyorsunuz da size de hak, sizi avcı olarak görüyorlar.
Buradan yani.
Çünkü 50 yıllık eşlerinize bir gram güzel söz söylemezsiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir tane yüzük alırken
Aferin. Vallahi bak
Aynen öyle.
bin kere düşünürsünüz.
haklı.
Karşınıza ikinci eş çıktığında buralara kadar bilezik yapıyorsunuz ya. Para karşılığı ilişki mi olur?
Hiç.
Satılık aşklar ya.
Hayır.
Hayır ben para için
Para karşılığı söylemedi ki bana. Ben ne bileyim.
Vermeyeceksin.
evlenmedim. Ben para için evlenmedim.
O zaman Muzaffer amcacığım sizin nezdinizde bütün büyüklerime söylüyorum.
Ya ben para karşılığı evlenirim demedi ki bana. Demiş olsaydı mümkün değildi.
Dinleyin beni. Bütün büyüklerime söylüyorum. Karşınıza bir kadın geldi mi? Seninle evleneceğim dedi mi? Ona demeyeceksiniz ki sana bilezik alırım. O demeyecek ki sana bilezik alırım dedi mi? Diyeceksin ki yallah başka kapıya.
Ya elbette hanımı ben eve bileziksiz, yüzüksüz, nikahsız koyamam ki. Muhakkak yapmam lazım.
Ya bunun bakın hediye alırsınız ama o evliliğin, o nikahın karşılığı para olmamalı. O ilişki satılık olmamalı.
Araba ne ya? Daha araba ne?
Parayı bunlar istiyor.
Para istemedik.
Vermeyeceksiniz o zaman.
Yalan söyleme.
Hayır, vermeyeceksin.
İstemedik.
Vermeyeceksiniz. Bak
Ver.
Hayır istemedik.
gerçekten üzülüyorum. Buraya gelene de üzülüyorum.
Esra Hanım.
Sen canımı güveniyorum. Kaldı ki paranı pulumu canımı
Esra Hanım.
Amcacığım senin canını seven, sen ona bir tane bakır da taksan sever, altın da taksan
güvenmiş oluyorsun bu insanlara.
Yani ben
sever.